Türkiye Yazarlar Birliği Elazığ Şubesi tarafından başlatılan Bizim Külliye Sohbetlerinin ilki kaymakam ve yazar Yunus Emre Vural'ın katılımıyla yapıldı.
Türkiye Yazarlar Birliği Elazığ Şubesi mutat bir şekilde gerçekleştirmeyi planladığı ve Bizim Külliye dergisinin adından esinlenerek Bizim Külliye Sohbetleri adıyla başlattığı programların ilkini yaptı. İlk programın konuğu olan Sivrice Kaymakamı ve yazar Yunus Emre Vural, sohbet programında yeni yayınlanan eseri Gelevera Deresi adlı hikaye kitabı hakkında düşüncelerini paylaştı. Gelen sorulara cevaplar verdi. Türkiye Yazarlar Birliği Elazığ Şube Başkanı Nazım Payam, Elazığ'ın ve ülkemizin kültür sanat gündemine katkı sunmaya devam edeceklerini söyledi. Sivrice Kaymakamı ve yazar Yunus Emre Vuralsa, Gelevera Deresi'nde anlatılan olayların büyük kısmının yaşanmış olaylardan esinlendiğini dile getirdi.